Güneydoğu Anadolu'daki efendim askerle halkın çarpışması devletin günahıdır. Devletin kendisinin günahıdır. Neden? Biz yıllardır, benden önceki hocalar, daha önceki hocalar, bu milletin diniyle oynamayın. Din elden gitti mi bir daha bu milleti, bu halkı toparlayamazsınız dedik, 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 dedik. Devlet efendim dini ihmal etti. Din müesseselerini uzun zaman kapattı. Dini tefrikaların bile gazetelerde okutulması yasaklandı. Din duygusuna hiç yanaşılmadı. Din duygusunu öldürmek için gayret gösterildi. Mescitler kapatıldı. Mescitler efendim ahır yapıldı, depo yapıldı, saman deposu yapıldı. Din artık afyondur. Bu ilgi gerek değil. 20. yüzyılda insana din gerekmek filan gibi safsatalarla insanlar dinsiz yetişti. Ne oldu? Birbirlerinin gırtlağına sarıldı. Allah'tan korkmadığı için şimdi polis de yetmiyor, polis tedbiri de yetmiyor, asker tedbiri de yetmiyor. 50 senenin, 60 senenin, 80 senenin kaç sene ise günahı bu. Yani devlet yöneten adamların ahirette Allah yakalarına yapışacak ve soracak. Diyecek ki sen hak din olan İslam'la niye uğraştın? Hak din olan İslam'ın insanlara öğretilmesi vazifesini neden güzel yapmadın? Neden halkını maneviyatlı yetiştirmedin? Neden halkını Müslüman mütedeyyin yetiştirmedin? Neden halkını insanda Allah'tan korkan, insanlara iyilik yapan, ana babasının elini öpen, efendim akrabasını ziyaret eden, merhametli olup sadaka veren, iyilikler yapan bir insan duygusuyla yetiştirmedin? Neden bu imanın efendim tahribi için olanca gücünle mekteplerinde, radyolarında, gazetelerinde, üniversitelerinde var gücünle çalıştın? Neden profesörlerini bu işe seferber ettin diye bu işe küçük büyük vesilelerle sebep olmuş herkesten Allah hesabını soracak. Hem kendi hayatının günahlarının hesabını soracak, hem de bugün Güneydoğu'da kaç tane er ölüyorsa, kaç tane efendim halktan insan efendim kurban gidiyorsa, o masumların kanlarının vebali de Allah'ın diniyle savaş edip de halkı bu dinden, bu imandan, bu terbiyeden, bu ahlaktan mahrum yetiştiren sorumsuz, akılsız, vicdansız, imansız, dangalak efendim yöneticilerin kusurudur ki onlar bu milletin kültürüyle oynadılar, ahlakıyla oynadılar, diniyle oynadılar, bozdular bu aleti, hadi bakalım çalıştır şimdi. Bozuk bu alet.